Evet arkadaşlar, bir kalkınma dersimize daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü kalkınma ekonomisi dersimizin konusu, bu videonun konusu yakınsama ve ıraksama ve buna ilişkin görüşler. Bir az gelişmiş ülkenin gelişmiş ülke ile birbirine yakınlaşmasına ve bu yakınlaşmayı etkileyen faktörlere biz yakınsama diyoruz. Ve az gelişmiş ülkeler ile gelişmiş ülkeler arasındaki uzaklaşmaya, yani birbirinden ayrılmaya ve birbirlerini yakalamasının zorlaşmasına ise ıraksama diyoruz arkadaşlar. Iraksama. Iraklıktan, uzaktan aklınıza gelsin. Yani bu uzaksama, ülkelerin birbirinden uzaklaşmasını anlatıyor ıraksama. Yakınsama ise ülkelerin birbirine yakınlaşmasını anlatan bir konudur arkadaşlar. Şimdi ıraksamaya ilişkin iki tane görüşümüz var. İki tane görüşümüz var. Yani az gelişmiş ülkeler ve gelişmiş ülkelerin birbirinden uzaklaşmasının sebeplerini açıklayan iki tane iktisatçımız var. Posner. Posner'ı uluslararası iktisatta yeni dış ticaret teorilerinde de görmüştüm. Posner teknoloji açığı teorisinde demişti ki az gelişmiş ülkeler ile ileri sanayi ülkeleri arasında bir teknoloji farkı, teknoloji açığı vardır. Ve bu teknoloji açığını az gelişmiş ülkeler taklit ederek gelişmiş ülkelere yetişebilir, dış ticarete açılabilir demişti. Ama ve lakin az gelişmiş ülkelerin teknoloji açığını ortadan kaldırabilmek için yapmış oldukları taklit süresi ne kadar uzarsa, az gelişmiş ülkeler ne kadar zaman kaybederse arkadaşlar, işte ülkeler arasındaki ıraksama o kadar fazla olacaktır. Sonuçta az gelişmiş ülkeler taklit edebilmek için de belli bir zaman harcarlar. İşte bu zaman ne kadar uzarsa arkadaşlar ıraksama süreci o kadar uzun olacaktır. Posner'ın söylemiş olduğu görüş bu. Kaplinski'nin görüşüne bakınca arkadaşlar, Kaplinski'ye göre de az gelişmiş ülkeler ve gelişmiş ülkeler arasında farklı üretim sistemleri vardır. Az gelişmiş ülkelerin kullanmış oldukları basit üretim sistemi ile gelişmiş ülkelerin kullanmış olduğu yüksek kaliteli ve teknolojili üretim sistemleri birbirinden farklıdır. İşte bu yüzden ülkeler arasında farklılaştırmalar bulunmaktadır. O yüzden Az gelişmiş ülkeler sistem üretimlerini gelişmiş ülkeler gibi kuramayacakları için ülkeler arasında bir ıraksaklaşma, yani uzaklaşma meydana gelecektir arkadaşlar diyebiliriz. Iraksamaya ilişkin iki tane görüşümüz var. Posner ve Kapustinki görüşleri. Posner ne diyormuş? Teknoloji açığından dolayı taklit gecikmesi gündeme geliyor. Diğeri de buradaki anahtar kelimemiz üretim sistemlerinin farklı olmasından dolayı arkadaşlar. Şimdi burada bir de yakınsamaya ilişkin bir tane görüş var arkadaşlar. Yakınsamaya ilişkin görüş. O da Ernst ve O'Connor. Ernst ve O'Connor arkadaşlar demiş ki ülkeler birbirinden hep ıraksaklaşacak mı? Hayır. Ülkeler birbirlerine yakınlaşabilir arkadaşlar. Tahtada yer olmadığı için bunu not alamadım ben ama sizler mutlaka benim söylediğim şeyleri not almaya çalışın. Ülkelerin yakınsaması 3 koşula bağlı olabilir. 3 tane kriter vardır yakınsamada der. Ve bunları arkadaşlar, birincisini şunu söyler. Yakınsama için önemli olan kriter birincisi az gelişmiş ülkeler ya da gelişmekte olan ülkeler daha önce gelişmiş ülkelerin kullanmış oldukları teknolojileri kullanarak, yani az gelişmiş ülkeler yeni bir teknoloji icat etmeden, üretmeden gelişmiş ülkelerin kullanmış olduğu teknolojileri kullanarak kalkınma, gelişme sürecine girebilirler. Hatta biz buna geç gelenin avantajı diyoruz. Geç gelenin avantajı demek az gelişmiş ülkelerin veya herhangi bir ülkenin kendini hiç yormadan doğrudan gelişmiş ülkelerin hazır teknolojisine sahip olmasına biz geç gelenin avantajı ismini veriyoruz arkadaşlar. İşte geç gelenin avantajı kavramı ekonomide yakınsama sürecine girmenin bir kriteri, bir koşulu olabilir arkadaşlar. Yine Ernst ve O'Connor'ın söylemiş olduğu ikinci kriter, ülke sahip olduğu mevcut kaynakları, yani az gelişmiş ülkeler sahip olduğu mevcut kaynakları verimsiz olan ve verim artışı sağlamayan tarım sektöründe kullanmayıp bunun yerine verimi daha yüksek olan sanayi sektörüne arkadaşlar kanalize etmelidirler. Birincisi geç gelenin avantajı, ikincisi tarımdan vazgeç, sanayiye geç anlayışıdır arkadaşlar.
Üçüncüye baktığımızda az gelişmiş ülkelerde sermaye faktörü arkadaşlar biliyorsunuz özellik olarak yazmıştık, kıt bir faktördü. Kıt bir faktör olması sermayenin veriminin daha fazla olmasını beraberinde getirir. Oysa gelişmiş ülkelerde sermaye bol olduğu için sermayenin getirisi bu denli katkı sağlamaz. Ancak az gelişmiş ülkelerde sermayeyi ortaya bir koysanız var ya çok fazla verim alırsınız. Çünkü kıt olan bir faktör söz konusu arkadaşlar. Dolayısıyla sermaye faktörünün artan getirisi olduğu için az gelişmiş ülkelerde sermaye yoğun faktörlere yoğunlaşmanın gerekliliğini söylerler. Böyle bu şekilde yoğunlaşırlarsa, sermaye yatırımları yaparlarsa yakınsama süreci gerçekleşebilir diyor arkadaşlar. Tamam. Birincisi neydi? İleri ülkelerin, gelişmiş ülkelerin teknolojilerini kullanarak kalkınsınlar. Tarımdan vazgeçsinler, sanayiye odaklansınlar ve aynı zamanda arkadaşlar üçüncüsü neydi? Sermaye faktörünü kullansınlar çünkü verimi fazla. Eğer bunları yaparlarsa ne oluyordu? Ülkeler yakınsama sürecine giriyorlardı. Buraya kadar bir problemimiz var mı? Iraksaklaşma görüşleri, yakınsamanın kriterleri anlaşıldı mı? Gelelim koşullu yakınsama. Arkadaşlar koşullu yakınsama az gelişmiş ülkelerin gelişmiş ülkelere yakınsamasını yani yaklaşmasını belli kriterlere bağlamıştır. Ve bu kriterleri arkadaşlar 3 tane görüşle ortaya atacağız. Birincisi Perez ve Soete'nin fırsat penceresi görüşü. Birincisi Perez ve Soete'nin fırsat penceresi. Burada birinci fırsat penceresi, ikinci fırsat penceresi var. İkincisi Gerschenkron'un farklılaştırılmış sistem teorisi. Üçüncüsü ise arkadaşlar Abramowitz'in yakalama hipotezidir arkadaşlar. Koşullu yakınsamanın birinci görüşü Perez ve Soete fırsat penceresi yaklaşımı. Perez ve Soete demiş ki az gelişmiş ülkelerin gelişmiş ülkeleri yakalayabilmesi için, yakınsaması için iki tane pencere vardır. Bu pencerelerin birincisi birinci fırsat penceresi, ikincisi ikinci fırsat penceresi. Birinci fırsat penceresinde arkadaşlar ülkeler aslında Perez ve Soete hatırlarsanız yeni klasik, yeni dış ticaret teorilerinden ürün dönemleri, Vernon'un ürün dönemleri teorisi vardı. 5 aşamalı bir teoriydi. Ve bu 5 aşamalı teoride derdi ki bir ülke bir malı icat eder, önce bunu kendi ülkesinde üretir, sonra bunu ihraç eder, ihraç edince bunu taklitçi ülke ithal eder. Yine icatçı ülkenin bu malın ihracatı devam ederken artık bu malın aynısını taklitçi ülkede üretmeye başlar ve en sonunda bu malı ihraç eden ülke bu malı ithal eder hale gelir demiştik arkadaşlar. Bu ürün dönemleri teorisi 5 aşamalı bir teoriydi Raymond Vernon. Birinci fırsat penceresi Perez ve Soete Vernon'un ürün dönemleri teorisinden yararlanmıştır arkadaşlar, esinlenmiştir. Der ki bir ülke teknolojik gelişmesinden dolayı bir malı icat eder ve bu icat etmiş olduğu mal da belli bir süre üretim yapar ve üretim sürecince artık üretim ne olur? Üretim tekniği standartlaşır. Ve standartlaşan bu üretim tekniğini artık az gelişmiş ülke ne yapabilir? Özümseyebilir ve az gelişmiş ülke de bu mal ve hizmeti üretebilir. Yani ürün dönemleri teorisinin 3. aşamasında meydana gelen gelişme. Ancak birinci fırsat penceresi Perez ve Soete tarafından yakınsama için çok fazla tercih edilen bir pencere değildir. Çünkü az gelişmiş ülkelerin rekabet gücü oldukça düşüktür. İlla ki ürün dönemleri teorisi başa döndüğü zaman az gelişmiş ülkeler yeniden taklitçi konumuna gireceklerdir. İşte o yüzden ikinci fırsat penceresi der ki gelişen bir yeni teknolojiye gelişmiş ülkelerin ayak uydurmasındansa az gelişmiş ülkelerin ayak uydurması daha kolaydır. Yeni bir teknoloji gelişti diyelim ve gelişmiş ülke bu teknolojiyi kullanması için ne yapması lazım? Eski teknolojisini silip atması yerine yeni teknolojiye geçmesi lazım. Dolayısıyla gelişmiş ülke için bunun alternatif maliyeti yüksek. Yeni bir teknoloji için eski teknolojiyi silip atması gerekiyor, yıkması gerekiyor. Ama az gelişmiş ülkede zaten var olan bir teknoloji olmadığı için ya da az olduğu için arkadaşlar ne karşımıza çıkıyor bu durumda? Ekonomide arkadaşlarım az gelişmiş ülkenin yeni çıkan bir teknolojiye, gelişen teknolojiye ayak uydurması daha kolay olduğu için az gelişmiş ülke yeni teknolojiyi ülkesine kursun ve gelişmiş ülkelere doğru yakınsama sürecini başlatsın der arkadaşlar. O yüzden ikinci fırsat penceresi Soete ve Perez'e göre daha etkin yakınsamayı gerektiren bir penceredir arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yazıyorsunuz muhtemel. Biraz üstten geçerim zaten. İkinci koşullu yakınsama teorisi Gershengorn'un farklılaştırılmış sistemi arkadaşlar. Buraya göre Az gelişmiş ülkelerin Gerschenkron'a arkadaşlar Gerschenkron'a göre gelişememesinin sebebi ekonomik yoksulluktur. Yani ekonomilerinin geri kalmış olmasından kaynaklı olarak az gelişmiş ülkeler az gelişmişlerdir. O yüzden diyor ki ya sen zaten önünde bir rol modeli var. Hangi rol model bu? Gelişmiş ülke. Gelişmiş ülke hangi adımları izlemiş, hangi merdivenlerden çıkmış, sen de o gelişmiş ülkeleri izleyerek arkadaşlar ne yapabilirsin? Ülkelerin yakınsama sürecini başlatabilirsin demiş arkadaşlar Gerschenkron. Abramovitz'in dediği yakalama hipotezi ise bir ülke ne kadar az gelişmişse yakınsama süreci o kadar daha hızlı gerçekleşecektir. Çünkü az gelişmiş ülkelerin yapacak olduğu yatırım, sermaye yatırımı, sanayi yatırımı veya diğer yatırımlar gelişmiş ülkelere göre daha fazla etki doğurur. Ve ekonomiyi daha fazla arkadaşlar ne yapar? Büyütür. Yani şöyle örnek verebiliriz. Mesela diyelim 2009 döneminde Türkiye %5'e yakın küçülmüştür. %4.7 idi küçülmesi. Ama bir sonraki dönem %7 büyümüş. Yani %7 büyüdüyse o zaman bir eksi 4'ten çıkmıştır. Eksi 4'ten 0'a gelmiş. %4 büyümüş de. Bir de 7 büyümüş. 7 artı 4 11 büyümüş aslında. Yani eksiden sağlanan büyüme daha fazla bir büyüme gerektiriyor ya. Daha fazla bir büyüme doğuruyor ya sonuç olarak. İşte burada Abramovitz'in de dediği o. Ülke geri kalmışsa yapmış olduğu kalkınma hamlesinde daha hızlı bir şekilde kalkınacaktır. Çünkü ülke birçok faktörden yana yoksundur. Yoksun olmasından dolayı getirisi ve verimleri çok yüksektir. O yüzden bir ülke ne kadar geri kalmışsa o kadar çabuk kalkınabilir ve o kadar çabuk yakınsama sürecine başlayabilir arkadaşlar. Bu teoriye göre. Anlaşıldı mı? Posner, Kaplinsky, Ernst ve O'Connor, koşullu yakınsama, kriter olması yakınsama için, Perez ve Solte fırsat penceresi, birinci, ikinci, Gerschenkron farklılaştırılmış sistem, üçüncüsü Abramowitz yakalama hipotezi arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Tekrar etmemi istediğiniz bir konu var mı? Evet, tahtayı silebilir miyiz?
Kitapta ve notta bu konuyu almamıştım. O yüzden bu konuya arkadaşlar bakabilirsiniz. Bu konuyu videodan artık kayıttan izlersiniz. Şimdi geldik kalkınma stratejileri. Şunları gördük aslında. Kalkınma büyüme farkı nedir? Ve acaba az gelişmiş ülkeler neden az gelişmişler? Acaba kalkınmasız büyüme olur mu olmaz mı? Sürdürülebilir kalkınma nasıl olur? Ve dedik ki işte az gelişmiş ülkeler neden az gelişmişlerdir? Bunları gördük. Şimdi yakınsama ıraksaklaşmayı gördük. Yani ülkeler birbirine nasıl yakınlaşabilir ve nasıl uzaklaşırlar? Şimdi ülkeler nasıl kalkınabilir? Hangi yolları izleyerek kalkınabilirler? Kalkınma stratejilerine bakacağız arkadaşlar. Kolay bir konu ve sıkça soru gelen bir konu aslında. Kalkınma stratejileri. Arkadaşlar burada birincisi dengeli kalkınma modeli ya da stratejisi. İkincisi ise dengesiz kalkınma stratejisi. Diğerlerini zaten geçeceğim. En önemlisi burada dengeli ve dengesiz kalkınma stratejileri, modeller arkadaşlar. Dengeli kalkınma arkadaşlar bizim için List dengeli kalkınmacıdır. Frederick List. Başka kimler vardır? Rodan, Rosenstein. Rosenstein. Başka kim vardır? Ryan Nurse, Arthur Lewis. Başka arkadaşlar baktığımız zaman Lipstein, List, Rodan, Rosenstein, Nurse, Lewis, Lipstein arkadaşlar dengeli kalkınma stratejisini savunan iktisatçılardır. Burada dengeli kalkınma modelinde arkadaşlar önemli olan konu ekonominin tüm yatırımlarını ekonominin tüm sektörlerine aynı anda ve eşit oranda bölüştürerek ekonomik kalkınma hamlesine başlanması gerektiğidir. Ekonominin bütün gücünü, bütün performansını bütün sektörlere, bütün bölgelere eşit olarak aynı anda yatırımın yapılması, yani çat diye masaya 10 parmağınızla vurduğunuzu düşünün arkadaşlar. Böylelikle ekonominin toplu bir şekilde kalkındırılması hedeflenmektedir. Yani ekonomi şurası Türkiye olsun veya işte bir ülke olsun. Ekonominin bütün bölgelerine aynı anda bütün yatırımlarını arkadaşlar yapınca ekonomiyi tek seferde kalkınma hamlesine sokuyorsanız bu dengeli kalkınma stratejisini bize anlatıyor arkadaşlar. Dengesiz kalkınmaya baktığımız zaman dengesiz iktisatçılar, dengesiz kalkınma iktisatçılar arkadaşlar en önemlisi Hirschman'dır. Hirschman. Ondan sonra Perroux, Stratton ve Scitovsky arkadaşlar. Bunlar da dengesiz kalkınmacıdır. Dengesiz kalkınmacılara göre arkadaşlar ekonomide sadece bütün yatırımları birkaç sektöre yapmalıyız arkadaşlar. Burada da o zaman ne diyeceğiz? Ekonominin tüm yatırımlarını sadece belirlenmiş sektörlerine, tüm yatırımlarını aynı anda sadece belirlenmiş sektörlere yaparak bir ekonomide dengesizlik oluşturup dengesizlikten de bir kalkınma oluşturulması gerekliliğini söyler dengesiz kalkınmacılar. Peki dengesiz kalkınmacıların şu belirlenmiş sektörlerden kastı nedir arkadaşlar? Belirlenmiş sektörler demek önsel ve gerisel bağlantı katsayısı yüksek olan sektörler olmalıdır. Yani öyle kilit sektörler seçmelisiniz ki bu seçmiş olduğunuz kilit sektörler ekonomide birçok sektör etkileniyor. Aslında siz sadece inşaatı seçtiniz ve bütün yatırımları inşaata kanalize ettiniz. Ama inşaatın aurası, yani etki alanı geniş olduğu için, yani önsel ve gerisel bağlantı katsayısı yüksek olduğu için inşaat hem kendine girdi yapan sektörleri, yani önsel sektörleri, pardon gerisel sektörleri, hem de kendinin çıktı yaptığı sektörleri etkileyerek ekonomiyi dengesizlikten kalkındıracaktır. Yani diyelim ki bu kilit sektör olarak inşaat sektörünü seçtiniz. İnşaata ham madde saklayan sektörler de aslında gelişir. Yani siz inşaata bütün yatırımları kanalize ettiniz. Ne olacak burada? Demir, işte çimento, kum, ondan sonra emek piyasası, inşaat sektörüne girdi olan bütün sektörler gelişecektir. Aynı zamanda inşaatın çıktı yarattığı sektörler de. Hangi sektörler? Emlak sektörü, konut sektörü, ondan sonra mimarlık sektörü, peyzaj sektörü, işte ne bileyim çevrecilik sektörü, ondan sonra işte asfalt sektörü, hepsi gelişiyor arkadaşlar. Dolayısıyla çok önemli. Burada bu sınav sorusu dengesiz kalkınma stratejisinde. Dengesiz kalkınma olayında arkadaşlar ne olması lazım? Yatırım yapmayı, hatta ekonominin tüm yatırımlarını yapmayı tercih ettiğiniz sektör, önsel ve gerisel bağlantı katsayısı yüksek olan bir sektör olmalıdır arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Aradaki farkı anladık mı? Birisi tüm yatırımları tüm sektörlere bölüştür. Aynı anda eşit oranda yatırım yap. Birisi sadece bazılarına yap ama o bazıları hepsini geliştirsin. Evet, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın.